Sevgili gençler, dersimize hoş geldiniz. Bugün dünyada yaşayan insanların 4 milyarından fazla insanın sahip olduğu ahiret inancı hakkında konuşalım istiyorum. Bugün yeryüzünde var olan onlarca din incelendiği zaman bu dinlerin pek çoğunda bu dünyanın ötesinde yeni bir yaşam alanı olduğuna, yeni bir hayatta sonsuzluk duygusuyla varlığımızı devam ettireceğimize inanma duygusu çok güçlü bir duygu olarak, çok güçlü bir inanç ilkesi olarak dinlerin içerisinde var olduğunu görüyoruz. Özellikle tek Allah inancına dayalı tevhid inancı dediğimiz İslam dini ve yine tevhid inancının biraz daha kültürel reflekslerle değişime uğradığı Yahudilik ve Hristiyanlık inancına baktığımızda da çok güçlü derecede ahiret inancının var olduğunu görebiliyoruz. Yine şu an arkeolojik çalışmalarda dünyanın insanlık tarihi olarak adlandırdığımız insanlık hayatına, insanlığın tarihine yaptığımız yolculukta en kadim inanma duygularından bir tanesinin ahiret inancı olduğunu da arkeolojik çalışmalarda görebilmekteyiz. Özellikle Göbekli Tepe alanı incelendiği zaman görüyoruz ki insanlarda çok ciddi derecede inanma ve ahiret ötesini, ahiret dediğimiz dünyanın ötesinde yeni bir yaşam alanına hazırlanma ritüelleri insan hayatını kültürel olarak çok yoğun şekilde etkilediğini görüyoruz. Yine Türk tarihinde Orta Asya bölgesi incelendiği zaman Türk tarihinde de bunun çok güçlü etkileri olduğunu ki Türklerin ölü gömme adetleri, balbay dediğimiz gelenekleri çok önemlidir. Bu anlamda ahireti biz yorumlarken özellikle insanın sonsuzluk isteği duygusuna özel bir vurgu yapmamız gerekiyor. Ki ben gençlerle bu konuyu konuşurken özellikle sonsuzluk duygusunu konuşmaya çalışıyorum. Bugün yeryüzünde yaşayan pek çok insan üzerinde yapılan psikolojik ve sosyolojik çalışmalar, saha çalışmalarında insanların çok büyük bir çoğunluğunun sonsuzluk duygusuna sahip olduğu anlaşılıyor. Ve gençlerle yapılan mülakatlarda, birebir görüşmelerde bu çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. İnsanların pek çoğunda sonsuzluk isteği, sonsuzluk duygusu çok güçlü bir duygu. Ki bu duygunun karşılığını biz ahiret inancı olarak yorumluyoruz. Şimdi şuraya da küçük bir dokunma yapalım. İnanç dediğimiz duygu insanın var olduğumuz kainat hayatında, var olduğumuz dünya hayatında kendisini nasıl tanımladığıyla ilgili bir duygu. İnanç nasıl oluşur? İnanç nasıl çeşitlenir? İnançlar birbirinden nasıl ayrışır? İnanç dine nasıl dönüşür? Yani inanç davranışa, hayat biçimine nasıl dönüşür konusunu konuşurken bunu biz bir formülasyon gibi ifade etmeye çalışıyoruz. İnanç, insanın kendisini nasıl konumladığıyla ilgili bir durum. İnsan olarak şöyle formülü kuralım. Ben varım diyoruz. Peki ben hangi yeteneklerimle, hangi özelliğimle, hangi çeşit bir varoluşla hayatta yer alıyorum? Kendimi nasıl tanımlıyorum? İnsan olarak ben neyim? Benim özüm, cevherim, yetkim, sınırlarım ne? Bunu tanımlarken inanç kendiliğinden oluşuyor. Şöyle bir tanımlama oluyor mesela. Ben insan olarak bedensel yönüm var. Peki bedenimin ötesinde manevi öz dediğimiz yönüm var mı? Spiritüel dediğimiz yönüm var mı? Yani ruhsal bir yönüm var mı? Eğer ruhsal bir yönüm var diye kabul ediyorsam o zaman bu ruhumun sonsuzluğu yaşayacağı mutlak anlamda özgür ve mutlu olacağı bir alan, bir yaşam alanına inanma duygusu başlıyor. İşte bizim ahiret dediğimiz inanç bu duygunun karşılığı. Kendimizi tanımlamaya devam ederken aklımızın, duygularımızın, irademizin olduğunu kabul ediyoruz. Bedenimizin ruhumuzla ilişkisini, ilintisini kabul ediyoruz. Ve bu ruhun nasıl oluştuğunu, bu ruhun özünün nereden geldiğini düşünmeye başladığımız zaman bu ruhu yaratan çok yüce bir varlık inancı oluşmaya başlıyor. Ve bu yüce varlığın hem bedensel olarak bizleri hem de yaşamış olduğumuz dünyamız, varlık alemi dediğimiz bütün kainatın yaratıcısının en yüce ve tek bir varlığa bağlı olduğunu kabullenme biçimine biz tevhid inancı diyoruz. Ki bugün Müslümanlar, Hristiyanlar, Yahudilerin inanç biçimi bu şekilde oluşuyor. Diğer taraftan şöyle bir inanç biçimi de oluşabiliyor. Sadece kendisini maddesel bir varlık olarak görme, ruhsal yönünü kabul etmeme, Ve yaratıcı boyutunu kabul etmeme inancı da oluşabiliyor. Dedik ya, insanın kendisini nasıl tanımladığıyla kendi iç dünyasında dünya insan ilişkisini nasıl yorumladığıyla oluşuyor inanç dünyamız. Bu bahsettiğimiz yaratıcıyı kabul etmeme ve insanın ruhsal, manevi yönünü gündemine almama inanç biçimine de biz ateizm inancının temel vurgusu diyebiliriz. Diğer taraftan şöyle bir inanç biçimi de oluşabiliyor. Yaratıcıyı kabul ediyor. Kendisinin ruhsal yönünü yüce bir varlık tarafından, Allah tarafından hem kendisinin hem de kainatın yaratıldığını ama Yüce Allah'ın yarattıktan sonra insana ve kainata müdahale etmediğini ve insana sorumluluk yüklemediğini kabul etme biçimi ki şu an yaşadığımız çağda özellikle son 12 yılda bu biraz daha cazip bir inanç biçimi olarak özellikle gençlerin zihin dünyasında çok var olan bir inanç biçimi. Deizm dediğimiz inanç biçimi de böyle oluşuyor. İnsanın kendisini konumlandırırken evet diyor, Yüce Allah var, beni o yarattı, kainatı o yarattı. Ama Yüce Allah bize yarattıktan sonra karışmaz, bize sorumluluk yüklemez. Dolayısıyla din, peygamberlik gibi ve bu dünyada kalıcıdır, dünyadan sonrası yoktur şeklinde inanç biçimi de oluşuyor. Buna da deizm diyoruz. Ya da ben niye varım, kainat nasıl oluştu, bunları ben bilemem, bunu bilmeme de çok gündeme almama da çok gerek yok gibi dediğimiz agnostizm ya da gnostizm gibi, bilinmezcilik gibi ya da biz bilemeyiz gibi inanç biçimleri de var. Bunlar 9. sınıfta işlenen konular. Ama burada önemli olan şu, dünyada yaşayan insanların çok büyük bir çoğunluğu kendisini konumlandırırken, iç dünyasında inanma duygusunu oluştururken ve tabii şunu da unutmayalım gençler, bizim inanç dünyamız oluşurken aile kültürümüz, yaşadığımız ülkemizin milli kültürü ve zihnimizi, kalbimizi, ruhumuzu nasıl beslediğimiz bizim inancımızın oluşmasında da çok büyük etken. Ki bugün gençlerin çok büyük bir çoğunluğu özellikle aile kültüründen, yaşadıkları evrensel, milli ve evrensel kültürden çok etkileniyorlar. Bir de zihin dünyalarında, kalp dünyalarında neyi gündeme alıyorlarsa, neyi öncelik olarak belirliyorlarsa bu öncelikler inancımızın oluşmasında, şekillenmesinde ve dönüşmesinde çok büyük bir etken olarak karşımıza çıkıyor. Tabii dünyada özellikle 14-46 yaş arası genç insanların inanç biçimleri incelendiği zaman bizde inanç dünyasının en şekillendiği dönem ileri yaşlar olarak kabul ediliyor. Özellikle insanlar 40'lı yaşları aştıktan sonra dünya hayatında belli sıkıntılar, belli üzüntüler, belli hayal kırıklıkları yaşandıktan sonra daha mutlu olacakları bir yaşam alanına inanma duygusu 40'lı yaşlardan sonra daha çok belirliyor. Ki bugün şunu da uzmanlar, özellikle psikologlar, arkeoloji çalışmaları yapan insanlar söylüyorlar. Genelde insanın ruh dünyası, zihin dünyası, kalp dünyası 40'lı yaşlardan sonra daha çok oturmaya başlıyor. Ki 40 yaşına olgunluk yaşı, 40'lı yaşlara olgunluk yaşı denmesinin bir sebebi de budur. Ve insan zihni, insan kalbi, insan ruhu olgunlaştıktan sonra, beslendikten, güçlendikten sonra inancıyla ilgili, inancının davranışa dönüşmesiyle ilgili, yani dini formatla ilgili kararlarını daha net olarak verebiliyor. Ve bugün 40'lı yaşlardan sonra dindarlığın daha belirgin olduğunu görüyoruz. Bunu yorumlayabiliyoruz. Şimdi biz derslerimizde inanç konusunu ve özellikle ahiret inancını anlatırken sonsuzluk duygusuna vurgu yapmamız gerektiğini söylemiştim. Sonsuzluk duygusunu şöyle netleştirelim. Bunu soru cevap şeklinde de yorumlayabiliriz. Şu önemli. Ahiret inancını konuşmadan önce sonsuzluk duygusuna sahip olup olmadığımızı değerlendirmemiz gerekir. Yani eğer ben hocam sonsuzluk diye bir duygu gündemimde yok. Benim için sadece bu dünya hayatı önemli. Ben dünya hayatında sahip olduğum yeteneklerle, sahip olduğum insani özelliklerle dünya hayatını gündemime alırım. Sadece dünya hayatımı yaşamak, dünya hayatında belli mutluluk ve başarı kriterlerini sağlamaya çalışırım diyen bir insan için ahiret inancı önemli bir konu olarak gündeme gelmez. Çünkü ahiret inancının oluşabilmesi için insanın inanç dünyasında sonsuzluk isteğinin olması gerekir. Ama bugün gençlerle ve insanlarla samimi şekilde yapılan konuşmalarda, görüşmelerde insanların çok büyük bir çoğunluğunun sonsuzluk isteğine sahip olduğunu biliyoruz. Ki sizlerle de birebir konuştuğumuzda ya da değerlendirme yaptığımızda sonsuzluk isteğinin bir şekilde ipuçlarını görebiliyoruz.
Özellikle dünyada sahip olduğumuz sınırlı özgürlük alanları, insanın bedensel boyutunun sınırlılıkları, aklın, kalbin ve ruhun daha büyük bir özgürlük ve yetkinliğe sahip olduğu, ruhun, kalbin, aklın, duyguların sahip olduğu bu yetkinliğin dünyaya çok da uymadığı, dünyanın, dünyadaki yaşam formatlarının, dünyadaki maddesel yönün insan ruhunu, insan kalbini, insan aklını çok da tatmin etmediğini anladıkça, hissettikçe ki yaşam, tecrübe, 40'lı yaşlara giden süreç bu anlamda çok önemlidir. İnsanlar dünyadan daha mükemmel, kendi ruhlarının gücüne, yüceliğine, özelliğine uygun, daha mükemmel bir yaşam alanı iç dünyalarında hissetmeye başlarlar. İşte bu duygunun karşılığı biz ahiret inancı diyoruz. Tabii şunu da söyleyelim gençler. Özellikle Allah inancı, tevhid inancı üzerinde durduk. Tevhid inancı ve Allah inancına sahip olan dinlerin en önemli inanç ilkelerinden bir tanesi ahiret inancı. Allah'ın varlığı, Allah'ın birliği, Allah'ın yaratıcılığı, insanın sorumluluğu, insanın dünyaya medeniyet kurmak, dünyada adaleti sağlamak, dünyada düzeni sağlamak ve bunun karşılığında da mutlak bir ödül, mutlak sonsuzluk, mutlak mutluluk dediğimiz ahiret inancı, tevhid inancında, İslam dininde, Hristiyanlıkta, özellikle de İslam dininin tasavvuf boyutunda çok güçlü bir inanç alanı. Ve biz derslerimizde uzunca bir süre ahiret inancı üzerinde konuşmaya çalışacağız. Tabi ahiret inancı, her şeyden önce bir daha söyleyelim, İnsanın kendi iç dünyasında kendini nasıl konumladığı ve sonsuzluk duygusuyla ilgili bir alan dedik. Ve bu duygunun karşılığı olarak ahiret inancını biz konumlandırıyoruz. Tabi ahlak açısından, hukuk açısından, toplumsal düzen açısından, kültür açısından, sosyoloji açısından da bu önemli bir konu. Çünkü ahiret inancına sahip olan insanlar toplumsal hayat noktasında daha sorumlu davrandıklarını kabul ediyoruz. Bunu psikologlar ve ilahiyatçılar özellikle vurguluyorlar. Ahiret inancına sahip olan insanların dünya hayatlarını şekillendirme noktasında, dünya hayatlarında sorumluluk alma noktasında daha sorumlu davrandıklarını, daha disiplinli bir hayat yaşadıklarını vurguluyorlar. Ki Kur'an-ı Kerim ve hadisler incelendiği zaman yine İncil ve Tevrat üzerine yapılan çalışmalar Hz. İsa'nın, Hz. Musa'nın, Hz. Muhammed Aleyhisselamların yapmış oldukları <coughs> değerlendirmelerde, ahirete yönük açıklamalarda dünya hayatının Adalet ve insani değerler üzerinde yaşanması gerektiğini vurguluyorlar. Ahirete hazırlığın, ahiretteki mutlak ödülün kazanılabilmesi için, ahiretteki mutlak mutluluğun, sonsuz mutluluğun kazanılabilmesi için dünya hayatındaki davranışlarımızın çok önemli olduğunu, özellikle adalet duygusunun çok önemli olduğunu, ki adaleti ayrı bir derste çok detaylı bir şekilde konuşacağız. Adaletin insanın iç dünyasından başlayarak davranışlarına yansıyan çok güçlü bir duygu olduğunu ve adalet kelimesinin Allah'ın El Adl isminden geldiğini ve dünya hayatındaki mutluluğun, düzenin en önemli ilkesinin de adalet ilkesinden kaynaklandığını, İslam dininin en önemli sosyal hayat kuralının da adalet kavramı etrafında dönüştüğünü anlatmaya çalışacağız. Tabii derslerimizde kitaptaki konularımızı da ve kitaptaki konuların üniversiteye dönük sınav formatını da dikkate alarak sorulaştırdığımız bir ödev metni var. WhatsApp gruplarında sizlere gönderdiğimiz metin bu. Ve burada biz ahiret inancını dünya ve ahiret ünitesi olarak sorulara çeviriyoruz. Ve sınav akşamı da siz sorunun nereden geleceğini bu şekilde strese girmeden elinizdeki soru havuzu şeklinde düşünün, görebiliyorsunuz. Ve biz derslerimizde bu soruları konu başlığı olarak yorumlamaya çalışıyoruz. Sınavda da bunları soruyoruz. Mesela sınav kağıdını hazırlarken şuradaki birinci soruyu biz mutlaka sınav kağıdına yerleştiririz ki bu bir düşünce sorusudur, yorum sorusudur. Gençler bunu çok rahat çözümleyebiliyorlar. Varoluş ve hayatın anlamı, Allah'a inanç ve insan hakkında düşüncelerimiz soruluyor. İşte biraz önce anlatmaya çalıştığımız insanın kendini nasıl konumlandırdığı, varoluşu, kainatı, kendisinin varlığını, yaratıcı kabul edip etme işini, yaratıcıyı kabul ettiği durumda iç dünyasında oluşturduğu inancın davranışlarına nasıl yansıdığını, kabul ettiği en yüce varlık olan Allah'la nasıl bir iletişim kurduğunu, Yüce Allah'tan insana nasıl iletişim dediğimiz, vahiy dediğimiz, ilham dediğimiz bilginin nasıl geldiğini, insanın Yüce Allah'la iletişiminin dua, ibadetler, iyilikler yönüyle nasıl olduğunu ve insanın Allah-insan ilişkisi noktasında dünya hayatında kendisine nasıl bir sistem, nasıl bir hayat tarzı kurduğunu ki biz buna din diyoruz. İnancın davranışa dönüşmesine, inancın sistemli ve düzenli davranışlara dönüşmesine din denir. Biraz önce dedik ya, insan iç dünyasında kendi inancını, kendi varlığını, kendi varoluşunu, hayatta nasıl bir konumda kendisini konumlandırdığını karar verdikten sonra bu inanma biçiminin düzenli ve devamlı, ibadetlerde düzenlilik, devamlılık bu yüzden vardır. İnancının düzenli ve devamlı davranışlara dönüşmesine din deniyor. İnanç din ilişkisi böyle oluşuyor. Kendi inancını davranışlarına dönüştürmesi. Ve bu çok güçlü ve devamlı davranışlara, düzenli davranışlara dönüşüyor. Din dediğimiz olay bu. Ve bu düzenli, devamlı davranışların amacı da insanın dünyadaki varlığını çok yoğun hissettirmesi, inandığı yüce varlıkla kendi arasında çok güçlü bir iletişim ağı kurması. Ki dua ve ibadetler, iyilikler bu yüzden çok önemlidir. Çünkü her bir dua, her bir iyilik, her bir ibadet insanı bağlandığı, güvendiği, kalbini, zihnini, ruhunu bağladığı Yüce Allah'a yaklaştıran, Yüce Allah'la iletişim kurmasını sağlayan en önemli davranış biçimidir. Dua, ibadet ve iyilikler. O yüzden Allah-insan ilişkisinde dua, ibadet, iyilik çok önemlidir. İşte bu birinci sorumuzdaki bu bahsetmiş olduğum sunum birinci soru ve ilerleyen sorulara bir altyapı anlamında değerlendirin. Bir sonraki dersimizde de insanın inanç dünyasında kendini konumlandırırken yaşadığı ve yaşayacağı 5 yaşam boyutu üzerinde durmaya çalışalım. Teşekkür ediyorum.